Merhaba sevgili gençler. Periyodik özelliklerimizden ikincisi olan iyonlaşma enerjisi ile karşınızdayız. Gaz halindeki atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Çok elektronlu atomlarda atomun temel halinden ilk elektronu koparmak için gereken enerji birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci elektronu koparmak için gereken enerji ikinci iyonlaşma enerjisidir. Şu şekilde gösterecek olursak gençler, nötr haldeki gaz halinde olan bir atomdan bir elektron koparmak istediğimizde gerekli olan enerji değerimiz birinci iyonlaşma enerjisidir. İkinciyi koparmak istediğimizde gerekli olan enerji miktarı daha da artacaktır. Biz buna ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Çünkü daha çok enerji gerektirir. Her elektron koparmak istediğimizde gerekli olan enerji miktarı daha çok artacaktır. O yüzden birinci iyonlaşma enerjisi ikinciden daha küçüktür. İkincisi ise üçüncüden daha küçüktür. Bu şekilde ilerler. Gelelim periyodik sistemde iyonlaşma enerjisi değişimine. Periyodik sistemde iyonlaşma enerjisine baktığımızda aynı periyotta olan atomlar için soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artar. Yani soldan sağa doğru ilerlediğimizde iyonlaşma enerjisi artar diyoruz. Ancak burada bir istisnamız var gençler. 2A grubu elementleri 3A grubu elementlerinden küresel son yörüngelerinde küresel simetriye sahip olduklarından dolayı daha kararlı yapıdadırlar. Bu nedenle 2A ile 3A grubu elementlerini karşılaştırdığımızda 2A'nın iyonlaşma enerjisinin daha yüksek olduğu görülür. Aynı durum 5A ve 6A grubu elementleri için de geçerlidir. Şöyle yazacak olursak, şimdi biz dedik ki aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi artar. O halde 1A 2A'dan daha küçük, 3A bu şekilde yazmamız gerekir gençler. Böyle ilerler. 6A, 7A ve 8A. Ancak 2A elementleri 3A'dan daha kararlı olduğu için biz 3'ü aşağıya alırız. Aynı şey 5A ve 6A için de gerekli olduğundan dolayı 5'i de yukarı alırız. Biz buna 3 aşağı 5 yukarı kuralı deriz ve bizim periyodik sistemde gençler aslında elementlerimizin iyonlaşma enerjisi sıralamaları şu şekilde olur. 1A küçüktür 3A'dan, 3A 2A'dan küçük, 2A 4A, 6A 5A 7A 8A şeklinde gider. Biz buna 3 aşağı 5 yukarı kuralı deriz. İyonlaşma enerjisi ile atom çapı da ters orantılıdır. Bunu da unutmamak gerekir. Aynı zamanda çocuklar bir grupta yukarıdan aşağı inildikçe de iyonlaşma enerjisi azalacaktır.
İyonlaşma enerjisinden yararlanılarak bir atomun hangi grupta olduğu bulunabilir. İyonlaşma enerjilerindeki ani artışın olduğu yere bakılır. Şimdi X atomuna bakıyoruz çocuklar. Birinci iyonlaşma enerjisi 256, ikincisi 440, üçüncüye geçtiğimizde yaklaşık 4, 3,5-4 kata yakın bir artış görüyoruz çocuklar. Bu iyonlaşma değerindeki ani artış değerlik elektronlarını bitirerek bir alt katmana geçtiğini gösteriyor biz X atomu için. Ve bu alt katmana geçtiğinden dolayı bize şöyle bir çizgi çekiyorum gençler. Şu değer bize kaç değerlik elektronuna sahip olduğunu gösteriyor. Ve biz diyoruz ki X 2 değerlik elektronuna sahip, o halde 2A grubundadır diyebiliriz. Y'ye baktığımızda yine artışları gözlemliyoruz. Üçüncü iyonlaşmadan dördüncü iyonlaşmaya geçtiğinde büyük bir artış var. Demek ki burada ne olmuş gençler? Elektronlarını bitirmiş Y atomu ve bir alt katmana geçmiş. İşte buradaki sayı bana hangi grupta olduğunu gösteriyor. Değerlik elektron sayısının 3 olduğunu gösteriyor. O yüzden ben Y'ye de 3A grubundadır diyebiliyorum. Z'ye baktığımızda yine ani artışı gözlemliyoruz. Ani artış 4'ten 5'e geçerken olmuş. O halde Z için de 4 değerlik elektrona sahip, yani 4A grubundadır diyebiliyorum. Hemen bir soruyla konumuzu pekiştirelim gençler. X, Y, Z atomlarının birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştıralım denmiş. Öncelikle atomlarımızın katman elektron dizilimlerini yazarak hangi grup ve periyotta olduklarına bakalım. X13 için 2, 8, 3, 3. periyot 3A grubu elementi. Y için gençler 2, 8, 2, 3. periyot 2A grubu elementi. Z'ye baktığımızda 15 elektronu var. Nötr olduğu için unutmayalım bunu. 2, 8, 5, 3. periyot 5A elementidir diyebiliriz. Bunların üçü de aynı periyotta olduklarına göre ben şöyle 2A, 3A ve 5A şeklinde yazayım. Hepsi de 3. periyotta. 2A'da olan elementim Y, 3A'da olan elementim X, 5A'da olan elementim Z. Şimdi ne diyorduk gençler? 2A ve 3A'da bir istisna vardı. Diyorduk ki 2A'nın elementleri daha kararlı olduğu için iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha yüksektir. İyonlaşma enerjisi soldan da sağa doğru artar dedik. Ama 3 aşağı 5 yukarı kuralını unutmuyoruz. 1A küçüktür 3A'dan. O da pardon 2A'dan, tamam. O da küçüktür 4A'dan. 6A, 5A, 7A ve 8A şeklinde ilerliyordu. Ne oldu burada? 3 aşağıya, 5 yukarı gitmişti. O halde atomlarımı yerleştirecek olursam 3A'da X atomum var.
2A'da Y atomum var ve 5A'da Z atomum var. Soldan sağa doğru artıyorsa o halde Z atomumun iyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi Y'den büyüktür. Y de X'ten büyüktür diyebiliriz gençler. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzda bize atomlarımızın iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. X, Y, Z atomlarımız var. Aynı periyotta yer alan X, Y, Z baş grup elementlerini yani A grubu olduklarını biliyoruz. Bunların aynı periyotta yer aldığını biliyoruz. İyonlaşma enerjileri yukarıda verilmiştir. Buna göre X 3A grubu elementidir. Z alkali metaldir. Y'nin değerlik elektron sayısı 2'dir. İyonlaşma enerji sıralaması Z küçüktür, X küçüktür, Y'dir. Hangileri doğrudur diyor. Biz şimdi bize verilen tablodan çocuklar X, Y, Z atomlarımızın hangi grupta yer aldıklarını, hangi baş grupta yer aldıklarına bir bakalım. Hemen ani artışlarını bir inceleyelim. X'e bakıyorum 130'dan 250, 250'den 420'ye, 420'den 2009'a, yani burada ani büyük bir artış gözlenmiş. O halde buraya hemen çizgimi çektim ve dedim ki X 3 değerlik elektronu var. O halde 3A grubu elementidir dedim. Y'ye bakıyorum, ani artışın 2'den 3'e geçerken olduğunu görüyorum. Çizgimi çektim. Dedim ki Y'nin 2 değerlik elektronu var. O halde 2A grubundadır diyorum. Z'ye baktığımda ani artışın 1'den 2'ye geçerken olduğunu görüyorum çocuklar. 103'ten 970'e çıkmış. O halde çizgimi çekiyorum ve diyorum ki Z'nin bir değerlik elektronu var. Yani 1A grubunda. Şöyle hemen yazayım. Bunların aynı periyotta olduklarını biliyorum. Hemen sıralamayı şöyle göstereyim. Hepsi aynı periyotta olduğuna göre 1A'da Z var, 2A'da Y var ve 3A'da X var diyorum. Şimdi geldik cevaplarımıza bakmaya. X 3A grubu elementidir diyor. Evet, baktığımda X'in 3A grubu elementinin olduğunu gördüm. Doğrudur. Z alkali metaldir. Alkali metaller periyodik cetvelin 1A grubu elementiydi. Bakıyorum gençler Z'ye 1A grubunda yer alıyor. O halde ikinci şıkkımız da doğrudur diyorum. Y'nin değerlik elektron sayısı 2'dir diyor. Y 2A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı 2'dir. Evet, üçüncü şıkkımız da doğrudur. İyonlaşma enerjilerini sıralayın diyor. Hemen sıralıyoruz. Hemen unutmuyoruz çocuklar. 3 aşağı 5 yukarı kuralına göre 1A küçüktür 3A, o da küçüktür 2A idi. 1A'da Z var. 3A'da X, 2A'da da Y vardı çocuklar. O halde sıralamam bu şekilde olacak. Demek ki benim dördüncü şıkkım da doğrudur. Buna göre çocuklar 1, 2, 3 ve 4. şıklarımızın hepsi doğrudur. Evet, bu videoda iyonlaşma enerjisini inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, iyi çalışmalar.